Hadi iyi akşamlar çocuklar.
Komutanım şimdi ne yapacaksınız?
Kendinize dikkat edin. Yolunuz açık olsun.
Asıl sen kendine dikkat et be Kopuz baba. Sen kendine dikkat et.
Memnun musunuz yemeklerden? Başka bir isteğiniz olursa söyleyin lütfen. Yemekten sonra tatlı getireceğim size.
Baba!
Murat Bey ne yapıyorsunuz?
Çok özür dilerim ama çok önemli. Biraz müsaade eder misiniz lütfen? Baba!
Dışarı çıkalım. Çıkar beni.
Baba ben her yeri...
Burada konuşma, çıkalım dedim. Hadi.
Tamam, tamam, tamam.
Çok soğuk, ne olur uzatmayın.
Tamam, merak etme. Baba, abim ortada yok. Karargâhtan da kimse bir şey söylemiyor. Telefonu kapalı. Siz, siz gazeteleri gördünüz mü? Abim başına gelen şeyi biliyor musunuz?
Sakin ol.
Ya baba, abim kumar kağıtlarını görse tanımaz bile. Ne oluyor, neler oluyor Allah aşkına? Bu benimle mi ilgili? Bu <laughs> abimin başına ben mi sardırdım? Baba bir şey söyle ya. Lütfen baba, lütfen.
Seni tokatlarım evlat. Seni elime alır eşek sudan gelinceye kadar döverim. Sus! Senin abin ve benim oğlum Albay İbrahim Kopuz tek başına bir bölük adamla savaşabilir. Tek başına yüzlerce adama komuta edebilir ve hatta onları ölmeye ikna edebilir. Senin abin Ve benim oğlum olan İbrahim Kopuz bir çölde, bir ormanda artı kırk beş derece ve eksi otuz derecede günlerce yaşayabilir. Yaşamını yalnızca böcek ve sürüngen yiyerek sürdürebilir. Saklanırsa bulamazsın. Seni bulmak isterse kaçamazsın. Albay Kopuz tüm bunlarla baş edebilir. Ama kahpelikle baş edemez. Albay Kopuz namussuzlukla baş edemez. Albay Kopuz yeryüzündeki her şeyle savaşabilir. Ama şeytanla baş edemez. Hele onu kardeşiyle vuran olursa, onu vuran mermi kardeşi olursa bununla baş edemez.
Hayır. Buna bunu yapan ben değilim. Ben bir şey yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım. Yapmadım.
Dilerim öyle olsun evlat. Dilerim öyle olsun. Git abini bul. Onunla konuş. Oğul, kendini bir kardeşten, bu milleti de kırk yıl dövülmüş bir kılıçtan yoksun bırakma. Bir şeyler yap, git. Git!
Gidelim.
Vatanıma, milletime, bayrağıma, Atatürk ilkeleri ilkelerine bağlı kalacağıma, yaptıklarımla milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onur ve şerefini daima koruyacağıma, öğrendiklerimi hayatımın sonuna kadar ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Abi! Abi! Abi neredesin ya? Abi! Neredesin ya? Abi! Abi! Abi neredesin ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.